Herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen dersimizde üçgende alan konusunu işledik. Ee, tabii ki örnek fazla çözmemiştim. Sadece konu anlatımı yaptık. Bugün örneklerle pekiştirebileceğimiz bir konu alan ve geometrinin en önemli, en önemli konularından biridir alan. Tabii ki üçgende alanı öğrendikten sonra e, dikdörtgenin, dört, herhangi bir dörtgenin, paralel kenarın, e, özel dörtgenlerin içinde de sıkça alan bilgisi soruları olacaktır arkadaşlar. O yüzden bunu böyle düşünmek gerekiyor. Sadece üçgende alan olarak konu ayrı bir konu gibi düşünmeyin. Geometrinin temelidir üçgende alan. Yani her şeyde, her alan sorusunda e, soru kökünde alan soruyorsa mutlaka katı cisim sorusu da olsa siz mutlaka üçgende alanı önce iyi öğrenmiş olmalısınız. O yüzden bu, bu konu çok önemlidir. Bu konuyla ilgili ben e, tabii mümkün olduğunca örnek çözmeye çalışacağım. Ama akabinde de mutlaka sizin mutlaka sizin bolca örnek çözmeniz gerekiyor. Bu yüzden de canlı derslerimizde de gerekirse konuşacağız ve e, kimlerin ne kadar örnek çözdüğünü öğreneceğim arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ilk soruda bize alan A B C soruluyor. Yani dikkat ederseniz arkadaşlar A B C üçgeninin tamamı burası. Öncelikle şurası beş, burası dört, burası da on üç verilmiş. Pisagor yaparsam şu üçgende bakın şu D C'yi bulabilirim. beş, on iki, on üç üçgeni olduğu için burası on iki birim bulunur. Şimdi artık A B C üçgeninin alanını bulabilirim. İsterseniz iki yolla da hesaplayalım. Çünkü üstünde çok durmadığımız e, herhangi bir şey kalmasın. Bakın şu üçgenin alanını önce hesaplayalım. Bakın arada doksan derece olduğu için direkt dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıyla hesaplanabilir. Yani beş çarpı dört bölü iki. Artı bir de şu üçgenin alanını hesaplayalım. O da arada yine doksan derece var. Bakın dik kenarların beş çarpı on iki bölü iki eşittir. Burası yirminin yarısı on. Burası da arkadaşlar otuz. Toplayınca kırk. Cevabımız kırk. Peki başka nasıl çözebilirdik? iki. Bu üçgenimizin yüksekliği beş, tabanı on altı arkadaşlar. Alan neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Yani beş çarpı on altı bölü iki diyebilirsiniz. Dolayısıyla bu da sekiz kere beşten kırk birim kare santimetre verdiği için uzunlukları kırk santimetre kare yine bulunur. Bir sonraki sorumuza bakın. Yine üçgenin alanı soruluyor arkadaşlar. Baktığınız zaman burada ne görüyorsunuz? Bu üçgenin alanını hesaplayabilmek için arkadaşlar e, yüksekliğe ihtiyacınız var. Bakın on altı tabanına ait yüksekliği çizebilirim. Zaten ikizkenar üçgen gördüğüm zaman genelde ikizkenarların arasından dikme indiriyorduk hatırlarsanız. Çok işimize yarıyordu. İşte dikme ne yapıyordu ikizkenar üçgende? Tabanı iki eş parçaya bölüyordu. sekiz sekiz.
Ve burası sekiz, bu on ise altı, sekiz, on üçgenini yakaladık arkadaşlar. Artık soru bitti. Bakın ister iki üçgenin alanını ayrı ayrı bulup toplayın. İsterseniz direkt taban çarpı yükseklik bölü iki deyin ki ben burada taban çarpı yükseklik bölü iki diyeceğim. Yüksekliğim, şey tabanımız on altı, yüksekliğimiz altı arkadaşlar. Bölü iki. Dolayısıyla altı çarpı on altı bölü iki de kırk sekiz santimetre kare yapar. Alanın birimi e, birim karedir arkadaşlar. Bu uzunluk santimetre verilmişse santimetre kare, metre verilmişse metre kare, sadece birim verilmişse birim kare demek zorundayız. Yani bir şeyde alan bulurken mutlaka birim kare kullanıyoruz. Mesela e, evlerinizin, odalarınızın alanlarından bahsedilir ya, yetmiş metrekarelik oda denir. Ne bileyim işte yüz metrekarelik ev denir. İşte altı metrekarelik halı denir. Mesela halılar genellikle dikdörtgen şeklinde olur birçoğu. Bu dikdörtgen şeklindeki halıların alanları altı metrekare ise e, belki uzunluğu üç birim, şey üç metre, genişliği iki metredir. Tabi değişebilir, bu çok fark etmez. Ama bu şekilde düşünebilirsiniz. Evet, bir sonraki soruda yine alan soruluyor. Arkadaşlar baktığımız zaman ne görüyorum hemen? Dikten dikinmiş öklit. Bakın üçün karesi h kare eşit p çarpı k bağıntısını hatırlıyorum. üçün karesi bir çarpı dokuz olması gerekiyor. O yüzden burası dokuz. Çünkü üçün karesi dokuz ya. bir çarpı dokuz. O yüzden tabanımız artık bulundu on. Yüksekliğimiz üç. Alan soruluyor arkadaşlar. üç çarpı on bölü ikiden on beş birim kare ya da işte ne vermiş? Santimetre. O zaman santimetre kare diyebilirim. Evet, devam edelim hemen arkadaşlar. Dördüncü soruyla. Bakın burada ne görüyorum? Bir taralı alanı soruyor bize. A D C üçgeni o da. A D C üçgeninin alanı nedir? altı, sekiz, on hemen yakaladım. Arkadaşlar geçen dersimde hatırlat, hatırlarsanız şunlardan bahsetmiştim. Geniş açılı üçgenlerde ee, geniş açının dışında oluyordu yükseklik. Bakın A D C üçgeninin, hatta şöyle yazmıştım, yine yazacağım. A D C üçgeninin D C kenarını taban olarak aldıysanız artık siz dikmemiz geri kalan harf ne? A. Zaten bir üçgenin köşelerine üç tane biliyorsunuz. D C'yi kenar olarak alınca geriye bir harf kalacak her zaman. Ve dikme işte o harften inecek. Yani A'dan. Peki nereye inecek? Normalde D C'ye inmem gerekiyor bu dikmeyi ama geniş açı. Bakın burası doksan ise bu geniş açı. Geniş açılardan dolayı dikmemiz D C'ye inemez. Çünkü ben buraya doksan inersem burası da doksandan büyük, üçgenin iç açılarını geçer. Böyle bir şey de mümkün olmaz. O yüzden bu üçgenimizin alanı yükseklik sekiz, taban dokuz. Bakın taban on beş ya da altı değil. Yani burasının tamamı ya da burası değil. Sadece taralı kısmın tabanına bakıyorum. O da dokuz. Taban dokuz, yükseklik sekiz bölü iki arkadaşlar. otuz altı bulunur buradan.
Evet, bir sonraki sorumuzda yine bize A B D üçgeni yani sarı, sarı bölgenin alanı soruluyor arkadaşlar. Eşkenar üçgenin ifadesine dikkat edin burada A D C üçgeni için. O yüzden buralarda on iki on iki. Şimdi benim bildiğim şey şu. on iki tabanına ait yüksekliği indirmemiz gerekiyor. O da şuradan indi. Pardon, on iki tabanına derken altı taban için. Yani az önce konuştuğum gibi yine geniş açıdan dolayı bu altıya ait, yani A B D üçgeninin B D kenarına ait dikme yine A'dan inmeli. O yüzden B D'nin uzantısına A'dan inen dikmemiz bu. Şimdi biz bu dikmeyi hesaplayacağız arkadaşlar. Eşkenar üçgen olması dolayısıyla e, burası yine bir ikizkenar üçgen özelliği kullanılabilir. altı altı böler diyebilirsiniz. Şimdi e, otuz altmışları da yazalım eşkenar üçgen olması dolayısıyla bütün açılar altmış altmış. Biliyorsunuz eşkenar üçgende indirdiğimiz dikme aynı zamanda açıortaydı. otuz altıyı görüyorsa altmış altı kök üçü. Bakın dik üçgenlerdeki o bilgilerim her yerde işime yarayacak. O yüzden alan altı kök üç, yükseklik taban altı. Taban çarpı yükseklik yani altı çarpı altı kök üç bölü iki. Burası da on sekiz kök üç hesaplanır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki sorumuzda yine A C E üçgeninin alanı soruluyor. Evet arkadaşlar, hemen hepinizin burada A C E'de A'dan bir dikme indirmek gerektiğini düşünmeniz gerekiyor artık. A'dan dikme indirdik. Tabanımız dört, yüksekliği bulacağız. Peki bu yükseklik nasıl bulunacak? Bakın yüksekliği bulmanız için size mutlaka bir ipucu verir ki burada bir üçgen oluştu. P diyelim arkadaşlar. A P B üçgeni. A P B üçgeninde doksan on ikiyi görüyorsa otuz altıyı görecektir. Yarısıydı biliyorsunuz. İşte bu da size yeşil üçgeninizin yüksekliğini bulma şansı verdi. Yükseklik altı, taban dört. Alan neydi arkadaşlar? altı çarpı dört bölü iki idi. Yani on iki birim kare bulunur. Evet. Devam edelim örnek çözmeye arkadaşlar. Bakın bu soruda yine A B C üçgeninin alanı soruluyor. A B C üçgeninin alanını bulmak için arkadaşlar ne yaparım? Hemen A'dan bir dikme indirebilirsiniz. Tabii ki indirebilirsiniz. Ee, burada kırk beş dereceyi nasıl kullanacağız? İndirdikten sonra görelim arkadaşlar. Ee, öncelikle A B C neresi? Tamamı bir ikizkenar üçgen mi? Evet. İndirdiğimiz dikme tabanı kaç kaç bölecek arkadaşlar? Sakın dört dört demeyin. Çünkü A B C ikizkenar olduğu için toplam kaç? sekiz artı iki on. onun yarısı kaç? beş. O zaman sağ taraf beş. sekizden beş giderse üç kalır. Böylece sol tarafta iki artı üçten beş oldu zaten. Bakın doksan kırk beş kırk beş olduğu için burası üç ise burası da <clears throat> üç olacak arkadaşlar. Buradan ne anlıyorum hemen? Yüksekliğimiz üç, tabanımız zaten ondu. üç çarpı taban çarpı yükseklik bölü iki alan. beş çarpı üç on beş santimetre kare hesaplanır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda yine dikkat ederseniz arkadaşlar taralı alan yani A D, B D C üçgeninin alanı soruluyor. Bakın arkadaşlar burası yedi on altı, bu yirmi beş. Yani yedi on altı özel bir üçgen değil. Ama yedi yirmi dört yirmi beş özel üçgeni dolayısıyla on altı, geriye ne kalır? sekiz mi kalır? Şimdi siz D C'yi taban olarak kullanırsanız dikme D C'ye nereden iniyor arkadaşlar? B'den. O zaman B'den bir dikme indik. Yükseklik kaç? yedi. Taban kaç? sekiz. yedi çarpı sekiz bölü iki diyebilirsiniz alan için. Şimdi bunu çok kafanızda artık anlamanız gerekir. Yani burada yedi çarpı tamamını çarpıp ikiye bölersem o zaman A B C üçgeninin alanını bulurum. yedi çarpı on altı bölü iki dersem A B D üçgeninin alanını bulurum. Bunu artık anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. elli altının yarısı kaç? yirmi sekiz. Evet, bir sonraki sorumuza geçtik. Burada da arkadaşlar yine A D C üçgeninin alanı soruluyor bize, dikkat ederseniz. A D C üçgeni pembe üçgen buradaki. Bakın altı sekiz on üçgeni, bu birazcık şey bir soru olmuş. Yani nasıl derler? Ee, yakalamanız gereken bir şey var. Nedir o? altı sekiz on üçgen olması dolayısıyla burası doksan derece olur. E şimdi altı çarpı sekiz kırk sekiz, yarısı yirmi dört. Bu üçgenin alanını hesapladım. Bakın dik üçgende alan neydi? Direkt dik kenarların çarpımının yarısıydı arkadaşlar. Niye öyleydi peki? Şu yüzden hatırlatayım. bir bölü iki üçgenin genel alan formülü vardı. Bütün her şey oradan geliyor. altı çarpı sekiz çarpı sinüs doksan. Sinüs doksan ne arkadaşlar? bir. kırk sekizin yarısı ne? yirmi dört. O zaman burası yirmi dört. Arkadaşlar ona e, üçgende alanda şunu konuşmuştuk geçen dersimizde. Alanlar tabanlarla ilişkiliydi. Mesela ikiye yedi olduğu zaman yediye yedi S, ikiye iki S. ona on S, dörde dört S diyebilirim. Bakın ikisinin de tepesi ortak olmak şartıyla. on S yirmi dört olduğu için buradan on S yirmi dört olduğu için S yirmi dört bölü on bulunur. yirmi dört bölü on dört S değerine yazılırsa dört çarpı yirmi dört bölü on olur. Çünkü bize dört S lazım. S yerine yirmi dört bölü on yazdım. S'i buldum önce. <clears throat> Şimdi dört çarpı yirmi dört doksan altı bölü on. doksan altıyı ona bölersek dokuz virgül altı bulunur arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuzda <clears throat> bakın arkadaşlar burada ne soruyor? A B C üçgenin alanı yirmi iki santimetre kare verilmiş ve bize x soruluyor. Peki neyi biliyoruz? D F'yi. Başka A C'yi. Hemen yazalım. on. Peki A B kaç? altı. Arkadaşlar şunu birleştirirsem eğer burası yükseklik dört, taban altı değil mi? dört çarpı şöyle yazalım. dört çarpı altı bölü iki bu taradığım üçgenin alanı. Yani yirmi dört bölü ikiden on iki. Arkadaşlar toplam alan kaçtı? yirmi iki. Demek ki şu alana ne kaldı? Şu A F C üçgenin alanına on kaldı. Çünkü on ikisi sol tarafta, onu da sağ tarafta. O zaman yükseklik x, taban on, taban çarpı yükseklik bölü iki alandı. Alan kaç kalmalıydı buraya? on. Eşittir on diyelim. Bakın burası beş olur. Yani beş x eşittir on olur. X buradan iki bulunur. Zaten bize sorulan şey neydi? X arkadaşlar soruluyordu. Evet.
Ee, şu soruyla devam edelim. Bakın arkadaşlar burada ne var? Ee, A H dört verilmiş. Burası iki. Hemen aklınıza ne geldiğini Öklit. dördün karesi on altı. iki kere sekiz. O zaman burası sekiz. Çünkü h kare eşit P çarpı K'ydı. E, yüksekliğim dört. Tabanım on. O zaman alanımız ne arkadaşlar? dört çarpı on bölü iki. Çünkü A B C üçgenin alanını soruyor. Yani kırk bölü iki de yirmi santimetre kare bulunur. Evet, bu soruyla devam edelim arkadaşlar. Şimdi A B C üçgeninde otuz derece yedi birim ve on iki birimleri görüyoruz. Burada okuyoruz tabii bu verileri. Ne diyor? A D C üçgeninin alanı nedir? A D C üçgeni buradaki yeşil üçgen arkadaşlar. Hemen A D C üçgeninde D C'yi biliyorum. Bakın D C'ye ait yükseklik kimden inmeli? D C'yi bildiğime göre A'dan. Mesela A D C üçgeninde A D'yi bilseydim arkadaşlar dikme kimden inmeliydi? C'den. Bunları ileride çok fazla detaylı konuşacağız. Şimdilik bu kadarını iyi anlamanız gerekiyor. Şimdi bakın buradan dikme indirdiğim zaman arkadaşlar A D C üçgeninde bu yüksekliği bulmak benim hedefim. Çünkü taban yedi, yükseklik kaç bakalım. Dikkat ettiniz mi? Buraya P dersem A B P üçgeninde doksan derece on ikiyi görüyorsa otuz derece altıyı göreceği için yükseklik altı. E, taban da yedi idi arkadaşlar. altı çarpı yedi bölü ikiden yirmi bir santimetre kare bulunur. Evet. Bir sonraki sorumuz bu arkadaşlar. Burada neyi soruyor bize? A D C üçgeni. Bu kez bakın A D C üçgeninde A D'yi biliyoruz diyebilirsiniz. on üç. Evet. C'den dikme indirince bu C'den indiğim dikmeyi bulma şansım yok ama belli ki. O zaman diğer tabanı kullanalım taban olarak. D C'yi taban olarak kullanırsam D C taban olduğu zaman dikme kimden iniyordu? A'dan. Tabi, tabi burada ikizkenar üçgen olduğu için bu açılar dar dar. Çünkü ikizkenar üçgenin taban açıları eşit arkadaşlar. Şimdi doksan doksan olsa yüz seksen olur. Buna açı kalmaz. E doksandan büyük olsa zaten yüz sekseni geçer, mümkün değil. O yüzden bir ikizkenar üçgeni unutmayın. Her zaman eşit olan açıları doksan dereceden küçüktür. Bunu çok iyi bilmem gerekir. Tabi dar bir açıyı yüz seksene tamamlayan bu açı geniştir. E geniş açılarda yükseklik nerede oluyordu? Üçgenin neresinde? Dışında oluyordu. O zaman buradan bir dikme indirdik mi arkadaşlar? İndirdik. Bakın doksan dereceden bir dikme indirdik ve bu dikmeyi bulursak sekiz de tabanımız zaten. Yükseklik bu. Peki on üç on üç ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende yükseklik tabanı ne yapıyordu? ikiye bölüyordu. Onun yarısı kaç? beş. Çünkü ikizkenarın uçlarına bakın B D. O zaman onun yarısı beş beş. Burada beş on iki on üç üçgeni var. Yükseklik on iki çıktı. Taban sekiz. E, alanım taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Yani sadeleştirirsem dört çarpı on ikiden kırk sekiz santimetre kare. Hep alanın birimini söylüyorum. Dikkat edin. Alanın birimi burada önemli arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz biraz daha farklı bir soru bu, dikkat edersiniz arkadaşlar. Biraz daha zor görünebilir size. Bakın burada bize neyi soruyor? B C D üçgeninin alanını. Ancak B C D üçgeninde fark ettiniz mi? Bu kez B C'yi biliyorum. O zaman dikmem kimden inmeli? D'den. Kime inmeli? B C'ye. Çünkü B C'ye ait yükseklik B C doğrusuna inmeli. Ama biz bu B C'nin B C doğrusuna diyorum. Doğru neydi? Sonsuza kadar uzanıp gidiyordu. Bakın D'den buraya bir dikme inmem gerekiyor işte. Bu doğruya olan uzaklık şurası H. Bu H benim B C tabanına ait yüksekliğim. Geniş açılı üçgenlerde dikmemiz hep dışarıda oluyordu arkadaşlar. Şimdi şu özelliği açıortaydan çok iyi hatırladığınızı biliyorum. Bakın açıortayda açıortayın kollarına giden dikmeler eşitti. Hatırlıyor muyuz? Bunu derste konuşmuştuk. Bunlar eşitti. O halde arkadaşlar burada çizgi açının karşısında beş varsa burada da H dediğimiz şeyin beş olması gerekir. E, yükseklik beş, taban altı. Alanım taban çarpı yükseklik bölü iki idi. altı çarpı beş bölü iki on beş santimetre kare arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Bakın burada da yine ikizkenar üçgen. Aslında hemen aklıma ikizkenar üçgen görünce yükseklik indirmek geldi. Birçok soruda da bu işimize yarar. Yaramazsa zaten arkadaşlar o zaman ne yaparız? Deriz ki o farklı bir işlem yapalım. Ama burada yarıyor. Evet, ikizkenar üçgen on beş. Tabanı ne yaptı? dokuz dokuz böldük. Peki arkadaşlar. Şimdi dokuz, on beş, on iki değil mi? dokuz, on iki, on beş daha doğrusu üçgenimizi gördük. Yükseklik on iki çıktı. Alan A B C soruluyor dikkat ederseniz arkadaşlar. A B C üçgeni büyük üçgenin tamamı. Dolayısıyla tabanımız da tamamı alınmalıdır. Taban on sekiz artı dörtten yirmi iki. Yükseklik zaten bulduk on iki. yirmi iki çarpı on iki bölü iki. Bu da on bir çarpı on iki yapar. on bir çarpı on iki de kısa yoldan bunların toplamı ortaya yazılıyordu. Bu da küçük bir yan bilgi. yüz otuz iki santimetre kare bulundu. Peki. Bir sonraki sorumuzda bize bakalım ne soruyor? A B C üçgeninin alanı soruluyor. Arkadaşlar A B C üçgenini belli edelim. Neresi A B C? Üçgenin tamamını soruyor. Peki diyeceksiniz ki ben burada dikme indiririm. Evet, mantıklı. Niye? Niyesi şu, bakın beşe beş ile on tabanlar değil mi? Ortak tepe neresi? Onun uçları A ve D nerede birleşiyor? B'de. beşin uçları D ve C nerede birleşiyor? B'de. E, ortak tepede beşe beş S, ona on S düşmez mi arkadaşlar? Düşer. O zaman beş tabanına ait yükseklikle on tabanına ait yükseklik aynı olduğu için beşe beş S, ona on S. Tabi daha sade beşe S, ona iki S de diyebilirsiniz. O zaman önce ben bu üçgenin alanını bulayım bir. Bakın tabanı sekizi dört dört böldüm. üç dört beş oldu. Bu üçgenin alanı arkadaşlar üç çarpı sekiz bölü iki idi. Yani on iki. beşe on iki düşüyorsa alan olarak ona yirmi dört düşer alan olarak. ona yirmi dört, beşe on iki. O zaman toplam alanım soruluyordu. on iki çarpı on iki artı yirmi dört otuz altı santimetre kare olur arkadaşlar. Gelelim bu soruya. Ne diyor arkadaşlar? A B C üçgen C B dokuz santimetre, alan A B C otuz altı santimetre kare verilmiş. Yukarıdaki verilere göre A noktasının B C kenarına uzaklığı. Arkadaşlar sana A noktasının B C kenarına olan uzaklığı diyor. Aslında ne diyor? Bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı o noktadan doğruya dikme inilerek bulunur. E, alan otuz altı olduğu için burası da H arkadaşlar. Taban çarpı yükseklik bölü iki alandı. otuz altı verilmiş.
iki buraya çarpım olarak giderse dokuz h eşittir iki çarpı otuz altı yetmiş iki. dokuz buraya bölü olarak giderse çarpma durumundaki dokuz yetmiş iki bölü dokuz sekiz bulunur arkadaşlar. Evet. Şimdi de şu soruya bakalım. Bakın burada muhteşem üçlü bilgimizi hemen gördük. Niye gördük? Çünkü doksan derece ve kenar ortay var. Şöyle kapattığım zaman arkadaşlar doksan dereceden kenar ortay inmişse muhteşem üçlü. Dolayısıyla bu üç parça eşit. Aynı şekilde bakın doksan dereceden kenar ortay inmiş bu üç parça eşit. Yani buralar üç, üç, e, buralarda beş, beş olur arkadaşlar. E, toplam bakın burada üçün tabanında ne varsa burada da üçün tabanında o olmalı. Yani bu alan A ise bu alan A. beşin tabanına B düşüyorsa bakın böyle kapattığım zaman tabanlar aynı ya. beşe B, bu beşe de B düşmeli alan olarak. Alan dediğim şeyleri genelde daire içinde yazıyorum üçgenlerde karışmasın diye. Arkadaşlar bana A artı B soruluyor taralı alan. Ben iki A artı iki B'yi biliyorum. Bakın bir dik kenarım altı, diğer dik kenarım sekiz. E biz biliyoruz ki arkadaşlar bir kenar altı, bir kenar sekiz iken bu üçgenin alanı altı çarpı sekiz kırk sekiz, yarısı yirmi dört idi. O zaman altı çarpı sekiz bölü, a, pardon sekiz diyorum, çok pardon arkadaşlar, beşti burası değil mi? beş beş on. O zaman burası on. Çok pardon arkadaşlar, bakın. Dik üçgenimin bir kenarı altı, bir kenarı on. altı çarpı on. altmış, yarısı otuz. Demek ki toplam iki A artı iki B e, otuz arkadaşlar. Bize bir A artı bir B sorulduğu için arkadaşlar cevabımız on beş olur. Evet. Arkadaşlar şimdilik alanla ilgili başka ne söyleyebilirim? Bakın alanla ilgili tabii ben ne kadar soru çözersem çözeyim sizin de test çözmeniz gerekir. Son bir soru daha çözüp dersi bitirelim. O da açıortay konusundan hatırlayacağınız bir soru tipi. Açıortayın özelliğini bir hatırlatmak istedim bu soruda size. üçe üç K, beşe beş K diyorduk değil mi arkadaşlar? E ne oldu o zaman bu? üç K beş K ise burası da dört K oldu. Çünkü üç dört beşe uygun. Bakın hipotenüs beş K, burası üç K, burası dört K. Peki dört K sekiz verilmemiş mi? O zaman K iki bulunur. K iki ise üç K dediğim yer altı, beş K dediğim yer on olur arkadaşlar. Şimdi bana alan A B C soruluyor. Artık burası ne? altı. Burası ne? sekiz. Alan A B C ne o zaman? A B C kenar üçgeninin altı çarpı sekiz bölü iki. kırk sekizin yarısı kaç? yirmi dört. Şimdi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Alan sorusu yeter. Şimdi size ödevim şu. Ee, elinizdeki kitaplardan, soru bankalarından alanla ilgili gerekirse hani konu tekrar yapabilirsiniz ama benim anlatmadığım tarzda orada U çarpı R'li formüller, başka formüller görebilirsiniz. Onlara çok takılmadan özellikle anlattığım şeklini iyi anlamak adına bolca örnek çözmenizi istiyorum. Önümüzdeki ilk derste de bu örneklerden ne kadar çözdüğünüzü konuşacağız. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.